Gue t referred Marche Hani Tamam, ama şimdi sırası değil. İşaretimi bekle. bu burası bayağı pahalı bir yer. Yok, öyle göründüğüne bakma. Hem sık pazarlık yaptık, her şey kontrol altında. Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Nihat Demirdağ Eğitim Kurumları Kuruluşu'nun 10. Yıl Dönüm Partisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben daha coşkulu bir alkış bekliyordum ama... Bu güzeldi. Hepinize iyi eğlenceler. Ben Sedat Hoca da gelecek sanıyordum. Nerede? başa ağrıyormuş. Son anda gelemeyeceğini söyledi. Tamam. İzninle hemen geliyorum. Hı. Hocam çok güzel olmuşsunuz. Teşekkür ederim canım. Sen de öyle. Teşekkür ederim. Ayo. Sevgi evden çıkarmayı başaramadım. Evde bir sürpriz olmasın. İptal ediyor muyuz? Sevgi ne olacak peki? Tamam. Dikkatli ol. gelir misin canım? Ne oluyor? Hı? Harika bir akşam oluyor abi. Neden? Bana bak delikanlı. Benimle oyun oynama. Bir soru sordum, cevabını bekliyorum. Tam olarak istediğiniz şeyi yapıyorum abi. Tam olarak istediğiniz şeyi. Aylin'den uzak duruyorum. Hı. Yani Çağla'yla yakın olmanın böyle kol kola girmeler. Yok bizim arabayla gidelim demelerin sebebi bu. Öyle mi? Evet. Bunun doğru bir yer olduğuna emin misin? Abi şu an şu dakika emin olduğum tek bir şey var. Onun da önemi yok. Şimdi izin verirsen kız arkadaşımın yanına döneceğim. daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.